Merhaba, bu dersimizin konusu Evc Horasan ve Muhalifek terkipleri. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Kırşehir yöresine ait Sofyan usulünde Evc Horasan türkü. Türkü Gerdane'den muhayyer perdesine bağlanarak başlanmış. Burada uzunca kalıştan sonra bir anda tiz çargah perdesine atlanmış, tiz segah perdesi kullanılarak ve eviç perdesi üzerinde Irak edası gösterilmiş. Tekrar muhayyer perdesi yakalanmış, tiz segah perdesi kullanılarak tekrar evice Irak edası ile inildikten sonra muhayyer perdesi yakalanmış. Önce eviç sonra acem perdesi kullanılarak neva perdesine gelinmiş. Neva perdesinde kalışa devam edilmiş, acem perdesiyle tekrar neva perdesine inilmiş. Bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Eviç perdesiyle gerdaniye perdesine çıkışlardan sonra acem perdesi alınmış. Ardından Hüseyni perdesine inilmiş, tekrar gerdaniye perdesine çıkılmış. Eviç perdesiyle tekrar gerdaniye perdesine çıkılmış. Hüseyni edasıyla Hüseyni perdesine inildikten sonra gerdaniye perdesi yakalanmış ve acem perdesiyle neva perdesine, oradan çargah perdesine kadar inilmiş ve Hüseyni perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesinde kalışlardan sonra gerdaniye perdesine tekrar çıkılmış. Acem perdesi kullanılarak Hicaz ve Dik Kürdi perdeleriyle dügah perdesine gelinmiş. En sonunda dügah perdesinde Hicazlı kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Safranbolu yöresine ait Nim Sofyan usulünde Evc Horasan oyun havası. Oyun havasına eviç perdesi tutularak başlanmış. Bu perde üzerinde ısrarlı kalışlardan sonra Neva perdesine inilmiş, tekrar eviç perdesi yakalanmış. Ardından muhayyer perdesi tutulmuş. Eviç perdesi de kullanarak gerdaniye perdesine bir kalıştan sonra bir anda Hüseyni perdesine atlanmış. Neva perdesine inilmiş, tekrar gerdaniye perdesine çıkılmış. Eviç perdesi de alınarak seyre devam edildikten sonra neva perdesine gelinmiş, muhayyer perdesine kadar çıkılmış. Eviç perdesiyle gerdaniye perdesinde kalındıktan sonra acem perdesi alınarak Hicaz sesleriyle dügah perdesine kadar gelinmiş. Neva perdesi yakalanmış. Tekrar Hicaz sesleriyle dügah perdesine gelinmiş. Yine neva perdesi yakalanmış. Hicaz seslerine dolaşıldıktan sonra en sonunda dügah perdesine tekrar Hicazlı inilerek cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz Semai usulünde. Örnek ezgi Hüseyni perdesinden başlanmış. Eviç perdesi alınarak muhayyer perdesine kadar çıkıldıktan sonra dik acem perdesine kadar gelinmiş ve eviç perdesi yakalanmış. Tekrar muhayyer perdesine çıkılmış. Eviç perdesi kullanılarak Hicaz perdesine kadar inilmiş. Ardından yine eviç perdesi yakalanmış. Eviç perdesine tekrar bir kalıştan sonra yine muhayyer perdesine kadar çıkılmış. Bu defa aşağı inilirken acem perdesi kullanılmış. Hicaz sesleriyle dügah perdesine gelinmiş. Zengüle perdesi de kullanılarak dügah perdesine Hicazlı kalınmış ve orada cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz muhalifek terkibinde, Sofyan usulünde.
Örnek ezgi eviç perdesi tutularak başlanmış. Hüseyni perdesine indikten sonra Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış. Ardından yine eviç perdesiyle Hicaz perdesine kadar inilmiş, Hüseyni'ye gelinmiş. Seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş ve Hicaz perdesiyle Segah perdesine kadar inilerek müstahar edası gösterilmiş. Neva perdesi yakalanmış. Hicaz perdesiyle Hüseyni perdesine kadar çıkılmış. Gerdaniye perdesine kadar seyir genişletilmiş. Ardından Hicaz sesleriyle dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Evc Horasan terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Evc Horasan terkibinin tarifini sadece Tamburi Artin'de buluyoruz. Artin, Nazari seyrinde Evç perdesinden hareketine başlamış, bu perde etrafında dolaştıktan sonra Hicaz sesleriyle dügaha inmiştir. Kararda Zengüle perdesini kullanmıştır. Muhalifek terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Muhalifek terkibinin tarifini ise sadece Nasır Dede'de buluyoruz. Nasır Dede, terkibin eviç perdesinden başlayan ve segah perdesinde kalışlar yapan uzzal terkibi olduğunu yazmıştır. Buna benzer bir tarif de Artin'de bulunmaktadır. Daha önce müstehar bölümünde işlediğimiz terkibin adı muhalifek segah'tır. Bunun muhalifekten farkı uzzal karar vermeyip segahta müsteharlık almasıdır. Bunun dışında terkibe ait örnek bir eser bulamadığımız için kısa bir ezgiyi biz yazdık. Evc Horasan terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Evc Horasan seyrine eviç perdesini merkez alarak başlar. Eviç perdesinde kalışlar yaptıktan sonra Hicaz sesleriyle dügaha gelir ve orada karar verir. Terkibe bu özelliğinden dolayı Evc Hicaz ismi de verilebilir. Terkibi oluşturan makamlar Evç perdesi üzerinde Irak veya Segah ile yerinde Hicaz'dır. Muhalifek terkibi ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Muhalifek terkibi uzzal terkibinin eviç perdesinden başlamasıyla oluşmaktadır. Uzzal seyrinden başka bir farkı da segah perdesinde müsteharlı bir kalış yapmasıdır. Ardından uzzal ile kararı varır.